Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ramazan ayının vazgeçilmezi güllaç tatlısı yapacağız. Güllaç tatlısı için gerekli malzemelerimiz 2 litre süt, 2 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya. Bunları şerbeti için kullanacağız. 1 paket o tam 10 yaprak güllaç yapraklarımız var. İçerisi için bir büyük kase kırılmış, iri kıyılmış cevizimiz var. Süslemek içinde birazcık Antep fıstığı ve 10-12 tane de çileğimiz var. Şimdi yapımına geçelim. Bir tencereye 2 litre sütümüzü alıyoruz. Evet, şimdi tatlımızın şerbetini yapmaya başlayalım. Bir tenceremize 2 litre sütü alıyoruz. Üzerine 2 su bardağı toz şekerini ilave ediyoruz. Ve ocağımızın altını açıyoruz. Şekerler eriyinceye kadar sütümüzü karıştırıyoruz. Bir paket vanilyamız vardı. Onu da ekliyoruz. Güzel bir lezzet vermesi için. Şerbetimiz ısınana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, şerbetimizi ısıttık. Şerbeti kaynatmıyoruz. Sadece ısıtıyoruz. Şimdi sıcak sütümüzü böyle bir geniş tepsimize alıyoruz. Burada yaprakları tek tek batıracağız çünkü. Evet, yarısını alacağım. Yarısı da daha sonra bittikçe üzerine birer kepçe birer kepçe ekleyebilirim. Bütün sütü koymama gerek yok çünkü. Evet, şimdi sütü buraya aldık. Evet, şimdi güllaç yapraklarımızı ılık sütümüze batırmaya başlıyoruz. Bir tane güllaç yaprağımı alıyorum. Ilık süte her tarafına süt değecek şekilde batırıyorum.
Buradan bir parçasını kopartıyorum. Çünkü kare borcamda yapacağım için. Evet, batırmış olduğum yaprağı borcamıma alıyorum. Bunu da alalım. Bu şekilde her yere eşit kalacak bir şekilde yapraklarımızı diziyoruz. Böyle eksik kalan yerleri tamamlıyoruz. Bu şekilde. Diğer kalan yaprağımızı da şöyle sütünü süzüp üzerine alıyoruz. Böyle böyle 5 yaprağımızı koyup arasına ceviz koyacağız. Biz şu an 2 yaprağını koyduk. Evet, diğer yaprağımızı da batırdık. Şimdi küçük parçalar halinde tepsimize dizelim. İsterseniz bu süt şerbetine gül suyu ekleyebilirsiniz. Aslında orijinal tarifinde gül suyu kullanılıyor ama biz gül suyu koymayı tercih etmedik. Bu şekilde yaptık. Onun da farklı bir lezzeti oluyor. Evet, üçüncü yaprağımızı da koyduk. Şimdi dördüncü yaprağımıza geçelim. Bu tepsideki sütümüz azaldıkça tenceremizdeki ılık sütten buraya ilave ediyoruz. Hepsini bir anda koymadım ki burada çok süt işimi zorlaştırmasın diye. Evet, sütümüzün bu tarafını batırdık. Yine alalım bir parça. Biraz etrafa damlıyor yapraklar büyük olduğu için. Şimdi tekrar şu köşelerde eksik kalan kısımlara böyle iki kat yapıp koyuyorum. Çünkü burada çok eksik kalmış. Şöyle buraya da koyalım. Şimdi ben bu kata bir kepçe süt gezdirmek istiyorum. Hepsi böyle eşit bir şekilde alsın diye. Sütü az gelmesin çünkü. Tenceremden bir kepçe ılık süt alıyorum. Bir kepçe daha aldım. Üzerine gezdiriyorum. Evet, dördüncü yaprağımı da koydum. Artık alt katın son yaprağı olan beşinci katı da koyuyorum.
Şöyle alalım. Yapraklarımız iyice süte batırılmış olsun. Yoksa yumuşak olmaz, çıtır kalır. Şurada biraz eksik var. Oraya da tamamlıyoruz. Evet. Biz şimdi 5 katımızı da koyduk. Geriye sadece 5 tane güllaç yaprağımız kaldı. Şöyle eksik yerlere bakıyoruz. Oraları böyle düzeltiyoruz. Mesela şurası biraz eksik kalmış. Şurada fazla olmuş. Onu alıp buraya ilave edelim. Burayı da düzeltelim. Evet, şimdi bu katta üzerine bir saniye ellerimi yıkayayım. Üzerine cevizlerimizi döküyoruz. Büyük bir kase iri kıyılmış cevizimiz vardı. Cevizleri böyle her yere eşit gelecek bir şekilde ekliyoruz. Üzerine birazcık daha süt şerbeti gezdireceğimiz için alt katman birazcık kuru da olabilir. Onu sıkıntı etmeyin. Zaten bütün sütü emecektir. Şimdi böyle her yere eşit bir şekilde dağıtalım. Evet, güllacımızın ikinci katına başlıyoruz. Cevizlerimizi koyduk. Üzerine ben bir kepçe daha süt gezdirdim. Çünkü sütümüz zaten 2 litre olduğu için fazla fazla yetecek. Aşağılar kuru kalmasın. Diğer katmanı da ıslatıyorum. Tenceremde geri kalan sütün hepsini buradaki tepsiye aldım. Bolca batırıyorum. Şöyle hepsini. Şimdi yine parçalar halinde alıyorum. Eğer bu boylarda yuvarlak bir tepside yaparsanız böyle benim gibi kırmakla uğraşmazsınız. Direkt yuvarlak bir şekilde üst üste üst üste koyarsınız. Ben mecburen şekillerin kareler şeklinde çıkması için dilimlerin kare bir tepside, dikdörtgen bir tepside yapmaya karar verdim. O yüzden böyle bölmekle uğraşıyorum. Evet, diğerini de koyalım.
Yine az önce yaptığım gibi böyle böyle üstünü kapatana kadar diğer kalan yufkalarımızı da yapacağız. Şimdi diğerine geçelim. Güllacımızın son yaprağını da sütümüze batırıp tepsimize dizdik. Şimdi son kalan süt şerbetini de tatlımızın üzerinde gezdiriyoruz. Hepsini koyun. Hepsini güzelce çekecektir. Fazla geldiğini düşünebilirsiniz ama çekiyor bekledikçe. İyice bütün sütünü çektikten sonra tatlımız birazcık dinlendikten sonra üzerini süslemeye geçeceğiz. Evet, güllacımızı dilimledik. Şimdi üzerinin süslemesine başlıyoruz. Çileklerimizi şu şekilde küçük küçük kesikler atarak böyle yelpaze gibi açıyoruz ve bu şekli veriyoruz. Her bir dilimin üzerine bir tane çilek gelecek şekilde tatlımızı süslüyoruz.
Evet, Ramazan ayının vazgeçilmezi güllaç tatlımızı bitirdik. Son olarak son dokunuşu Antep fıstığıyla yapıyoruz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.